Genellerde psikolojik desteğe ihtiyaç duyacakları belirtti.
Diyarbakır anneleri çalışma asistanı.
Salgın sebebiyle psikolojik kişinin kaygı bozukluğu sebebiyle tedaviye ihtiyaç
Bu Ankara Emniyet Müdürlüğümüze ait efendim. İftar yapıyor personelimiz.
Hastalığın kendisinin de koronavirüse bulaştığını vurguladı. Salgın sonrasında psikolojik sağlık hizmetlerine ayrılan bütçenin de arttırılması
Üstte zorlu mücadele. Oylayabilirsiniz.
Evet. Şimdi geri dönelim. Bakan Başkanı. Anadolu Ajansı her yıl olduğu gibi bu yılda yine birbirinden güzel ve seçimi birbirinden zorlu resimler oluşturmuş. Öncelikle tebrik ediyorum. Ama bu sene pandemi yılı olması nedeniyle benim oylarım ağırlıklı olarak pandemi fotoğraflarına oldu. Ama her biri birbirinden güzel fotoğrafları çekenleri de özellikle tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.